Başakşehir camiası ve başkanı hakemden şikayet ediyorsa sonuna kadar haklı. Kabul.
Bu hakemden.
Sistemden şikayet ediyorsa ve sistem hakemlerdense sonuna kadar haksız.
Aynı yerdeyiz şu anda.
Yani tamam da ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bu arada bütün kulüpler haksız işte.
Niye bu sistemle gitmez, bu ligin sonu gelmez? Ya geçen sene pandemi oldu. Gene şampiyon sen oldun. Yani mesela Fatih Hoca'nın da bu sistemden şikayet etmeye hakkı yok. Çıkıp da. Bu sistemle gitmez yanlış. Hocam Türkiye'nin en başarılı insanı sensin, futbol insanı. En başarılı takım da Galatasaray. En çok şampiyon, en çok kupa alan, en çok her şeyi yapan, en çok Avrupa yapan. Ya bu sistem yanlış ise başarılılar da yanlış başarılı. Şimdi olaya bu açıdan bakmak lazım. Değilse eğer diyeceksin ki bu sezon özelinde ya da bu hakem arkadaş özelinde hata var diyeceksin. Ya bir tane maçta canın yanınca sisteme, bir de şimdi Göksel Bey'in sinirli olmuş olma haline veriyorum. Normalde öyle bir insan değildir. Daha tatlı, daha kibar ve sakin bir insandır. Ya öyle öfkeli, bir de maske vardı Allah'tan. Yani hakikaten biz tam jest ve mimiklerini göremedik. O bence Okan Hoca atılmasa, bak her şeye rağmen bu kadar çok fevri olmazdı. Ya anlattık işte, Okan Hoca'yı da atma arkadaş, niye atıyorsun ya? Sergen Hoca'yı atmıyoruz, niye atmıyoruz diyen bir Türkiye medyası var zaten. Fatih Hoca'yı atmış, rahatlamışız bazıları. O hoca atıldı demiş. Ya manyak mısınız? Onlar atılınca bir şey mi oluyor? <laughs> Yani yapmayın arkadaş. Okan Hoca'yı da atmayın, değerdir. Ya hakemi tutmuş da çekmiş de yapma demiş. İt. Yapmayın yani, tutun sahada, tutmaya çalışın bu insanları. Futbolcu başkadır. Atarsın atmazsın yanlış. Onlara girmem. Hakem ama bu arkadaşlara atmayın. Bizim kilometre taşlarımız Okan Buruk. Ya Okan Buruk'un ayağı kırıldığında benim gözümden yaş geldi. Yani bu kadarını söyleyeyim. Soner'le girdi Galatasaray Trabzon maçında. Ayak böyle düştü. Bulun YouTube'dan. Öyle bir an yok yani. Ayak düştü. Galatasaray'da 17 yaşında oynuyor. Benim gözlerimden böyle yaş geldi. Televizyondan naklen. Hoca Erman Toroğlu. Kırmızı kart vermedi.
Vermedi.